Selam sevgili arkadaşlar. Fonksiyonlarda periyot bulmayla ilgili güzel bir soruyla yine birlikteyiz. F fonksiyonu eksi sekiz virgül sekiz aralığından reel sayılara tanımlı. E, fx eşittir çift fonksiyonun periyodu ikidir. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiğinin bir kısmı aşağıda verilmiştir. Buna göre fx eşittir beş denkleminin kaç farklı kökü vardır? Şimdi öncelikle fonksiyonun periyodu iki ise her iki birimde bir bu şekil devam edecek anlamına gelir arkadaşlar. Yani iki ile dört aralığında, dört ile altı aralığında, altı ile sekiz aralığında bizim tanım aralığımızın uç noktası sekize kadar bu şekil devam edecektir. Çift fonksiyon olduğunda f eksi x eşittir fx olacağından aslında şeklin x ekseninin sol taraftaki görüntüsüyle aynı sonuç çıkacak demektir. Peki fx eşittir beşe baktığımız zaman pi değerinin yaklaşık üç virgül on dört olduğunu düşünecek olursak beş değeri şuralarda bir yerde olacak. Y eşittir beş doğrusu sağ tarafta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz noktada kesiyor. Bir o kadar da sol tarafta çift fonksiyon olduğu için görüntü olacaktır. iki çarpı sekizden on altı tane farklı kökü vardır fx eşittir beşin. Cevap E seçeneği olur arkadaşlar.